Hayatımda ilk kez birisi bana Kendine çok dikkat et dedi Anlamış Onun kalbini taşıdığımı herhalde Rastgele yürürken aklına geleyim Sızlasın için Zaman sen olmayınca geçmiyor Sen olunca da yetmiyor Üşüyorsan söyle Seni bir kat daha seveyim Papatya mevsimi geldi Mevsimlerden papatya'yı severim Sonra seni Sonra yine seni Ve hep seni Kim istemez mutlu olmayı Kim istemez Ama mutsuzluğa da var mısın Çık gel bir kez daha Çık gel bir kez daha Beni bozkona uğrat Ben güzel değil miyim neden kuş koymuyorlar yoluma? Neden? Ben sana kızsam kendime küserim. En çok sesini aradım. Gözlerin ise asılı bıraktığın yerdeydi. Gözlerin sildi zaman. Dedim ya, dedim ya. Eylül'dü. Sarılaşı bundandı. Kimsesizliğimiz. Sonra dalgalar geldi dile. Sonra bir mavilik kaldı her yerimizi. Nasıl hatırlıyorsan dünya öyle Kötülüklerin büsbütün egemen olduğu Namussuz bir çağ bu biliyorsun Hasret kalmışız yüreği güzel insanlara Bazen sadece yorgun oluyor insan Ne küs ne yalnız ne de aşık Ama sen yine de gitme Gidersen peşinden gelmem Ama kalırsan Bu masanın sonunu birlikte öğreniriz Eğer Ne çok canı yanarmış insanın Baktığı yerde göremeyince Görmek istediğini Bir gün aklına gelecek olursam Bana şiir ısmarla Eylül'ü konuşalım